Hey. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Selam. Bugün size yaptığım kitap alışverişinden bahsedeceğim. Ben bu kitap alışverişini Aralık ayında <laughs> yaptım ve kargo Aralık ayında geldi. Ve ben Aralık'ın sonunda video çektim ama videoyu hiç beğenmedim. Çok kötü oldu. Sonra ben ikinci bir video daha çektim. Daha iyi olsun diye, hani daha iyisini çekeyim diye ve o daha da kötü oldu. O yüzden bir türlü ben bu videoyu çekip atamadım size. İki aydır kitaplar elimde ve neredeyse yani unutacağım artık ne aldığımı falan. Kitapları unuttum yani. İki kere aslında video çektiğim için kitapları dış çıkardım yani, kutuda değil. Hepsini şu an buraya koydum. Daha burada da var. Ee, o yüzden kutuda değil de böyle çıkardığım şekilde göstereceğim kitapları. Toplam on yedi tane kitap göstereceğim size. on beş tane, on, ya on beş ya da on altı tane ben almıştım. Ee, iki tanesinden de şimdi bahsedeceğim. Ee, göstereceğim ilk kitap, ilk iki kitap aslında ben bu e, Çin masalları ve İran masallarını aldım. Ee, ilk kitap alışverişi videomu izlediyseniz orada Japon masallarını almıştım ve e, sitede bu farklı farklı kültürlerin, milletlerin, işte Japon masalları, İran masalları, e, Viking masalları falan bu tarz e, şeylerin masalları vardı ve ben bu, bunları alıp bir koleksiyon oluşturmak istiyordum aslında. Ve Japon masallarını beğendikten sonra bu İran masalları ve Çin masallarını aldım. Ve geçtiğimiz ay doğum günümde de arkadaşlarım bana İtalyan masalları ve Viking masallarını almış koleksiyonuma ek olarak. Yani yeni koleksiyona ve böyle bir koleksiyon oldu. Japon masalları da var. Güzel görünüyor bence. Bu desenleri falan çok hoşuma gidiyor benim. İçerisinde de böyle desenler var. Eğer siz de böyle farklı e, ülkelerin, farklı milletlerin masallarına, kültürlerine, tarihlerine falan ilgi duyuyorsanız, mitolojik ögeleri de seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum bu e, masallar serisini. Kara Karga Yayın Evi'nde internette bakabilirsiniz. Fiyatları da uygundu zaten. Önce bir ince kitaplardan, daha e, ince kitaplardan bahsetmek istiyorum. En son büyük kitaplar. Diğer kitapta Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Efsuncu Baba. E, fazla ben Türk romanı, Türk yazarlardan okumamıştım nedense. O yüzden alışverişi bitirmeden hemen listeme de Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı da eklemek istedim. Bu kısa seksen sayfalık bir öykü, Türk Edebiyatı Klasikleri, Türkiye İş Bankası'nın üçüncü serisi. Eğer seviyorsanız hikaye okumayı da ve Türk Edebiyatı'nı da seviyorsanız alabilirsiniz. Ben de daha okumadım. İçeriği hakkında bir bilgim yok. Şimdi bir diğer iki kitaptan bahsedeceğim. Bu alışverişi yapalı bir aydan fazla olduğu için ben aralarından bu iki kitabı okumuştum. Ee, Uğultulu Tepeler, Emily Bronte ve Gustave Flaubert'in üç öykü kitabı. Bu benim yazarı tanımak amacıyla okuduğum ilk kitabı. O yüzden e, almak istedim. Bir de şöyle, iki bin yirmi yılında eğer ilk e, videolarımdan falan biliyorsanız kitap videolarım daha çok Rus klasik Çok Rus klasikleri ve Rus edebiyatı, Rus yazarlara yönelmiştim ve Rus klasiklerini okumak istiyordum. Okudum. iki bin yirmi birde de Fransız klasiklerini ve Fransız yazarları tanımak amacıyla onların kitaplarını okumaya karar vermiştim ve bu da okuyacağım ilk, okuduğum ilk e, Fransız klasiklerinden biriydi. İçerisinde bolca tarihi, mitolojik ve dini ögeler var. Eğer çok fazla hani bu tarih, din, mitoloji falan hoşunuza gitmiyorsa biraz ağır gelebilir bu üç tane öykü. Yani kısalar ama yavaş ilerliyorlardı bana göre. Özellikle son, son iki öykü falan bayağı tarihiydi yani araştırma. Özellikle Hristiyanlık, Hristiyanlık kültürüyle alakalı çok fazla şey vardı. O yüzden okuyabilirsiniz eğer öykü seviyorsanız. Diğer kitapta çok bilindik klasiklerden olan Uğultulu Tepeler. Jane Eyre'i okuduktan sonra Charlotte Bronte, bu da kardeşi Emily Bronte ve bunu da zaten öneriyorlardı bayağı. Ve bu da klasik kitaplardan birisi. Şu an hala okuyorum bu arada. Bitmedi. Yarısı iki yüz, iki yüz altmış altıdayım. Okuduğum zaman bunun da bir inceleme videosunu çekebilirim diye düşünüyorum. Çünkü bayağı beğeniyorum şu an yani. Okumadıysanız okumanızı tavsiye ediyorum şimdiden. Aldığım diğer kitap Dostoyevski'nin Amcanın Düşü kitabı. Bu Dostoyevski de sürgünden döndükten sonra yazdığı ilk romanıymış. Klasik Rus toplumunu ve Rus sosyetesini anlattığı bir kitap. Merak edip aldım ben de Dostoyevski'nin yine az popüler kitaplarından birisi. O yüzden okumak istiyorum. Baharda, yine bahar aylarında okuyacağım bir kitap. Diğer kitap Balzac'ın Eugénie Grandet adlı kitabı. Böyle doğru okumuşum <laughs> umarım. Bu Balzac'ın okuyacağım ilk kitabı yine Fransız klasiklerinden birisi. O yüzden heyecanlıyım. Balzac okumayı uzun zamandır çok fazla istiyordum. Genel olarak aşırı cimri bir adamın hikayesini anlatıyormuş. Tabii içeriği hakkında çok fazla bilgim yok. Okuduğum zaman sizinle paylaşacağım fikirlerimi. Diğer kitap Kate Chopin'in Uyanış adlı kitabı. Yanlış hatırlamıyorsam yine ana karakteri kadın olan bir kitap ve Jane Eyre'den sonra ana karakteri kadın olan kitapları okumayı çok daha fazla istedim. Bu da onlardan birisi. Yine sabırsızlıkla okumayı beklediğim kitaplardan biri bu da. Diğer, bu ay Şubat ayında okumayı planlıyorum bunu. Kamelyalı Kadın. Yine Fransız klasiklerinden birisi. Yine ana karakteri kadın olan bir kitap. Bunu da okumak istiyorum en yakın zamanda. Diğer kitabım Erasmus'un Deliliğe Övgü. Bunu çok fazla görüyordum. İnternet sitelerinde işte okuyan arkadaşlarımdan falan ve çok fazla önerilen kitaplardan birisiydi. Felsefi Düşünce kitabı. Biraz ağır olduğunu söylüyorlardı ama merak ediyorum içeriğini. Ee, bayağı bin kitapta da, bin kitabınız varsa eğer beni de takip edebilirsiniz. Açıklamalarda bin kitap adımı bırakırım. Orada da bayağı beğenilen bir kitaptı. O yüzden aldım. Ve artık en büyüklere geliyoruz. Şöyle bir göstereyim. En büyük babalar. Balzac'ın Klasik Goriot Babası. Ben bunu ortaokulda çok çok sadeleştirilmiş halini okudum. Şu temel klasikler mi deniliyor? Ondan ama tabii orijinalini okumayı çok istiyordum ve e, okuyacağım ikinci Balzac ve diğer Fransız klasiklerinden birisi. O yüzden çok heyecanlıyım yine bu kitap için. Şimdi bu iki Dostoyevski klasiğini göstermek istiyorum. Ezilenler ve Ölüler Evinden Anılar. E, bunlar da yine çok çok fazla karşıma çıkıyordu ve bu ikisi e, Nispeten daha zor oldukları söyleniyor. Yani yorumlardan anladığım kadarıyla öyleydi ve içerikleri hakkında da fazla bilgim yok. Ee, bakmadım yani bir ön, ön araştırma yapmadım. Daha ön yargısız yaklaşın diye. Çünkü ne kadar araştırma yaparsam okumadan önce o kadar ya zorsa ya zorlanırsam diye bir şeye gireceğim. O yüzden direkt başlamak istiyorum bunlara da. Çok çok merak ettiğim Dostoyevski kitaplarından ikisi. Diğer büyük klasiklerden Emile Zola'nın, nasıl okunur bilmiyorum. Bir Germinal diye okunmuyormuş, onu biliyorum. Germinal, o Fransız aksanını bilirsiniz. Ondan.
Germinal.
Yine içeriği hakkında çok fazla bilgim yok. Çok fazla okumak istediğim bir kitaptı ve görünce de indirim de vardı. Yine Amazon'dan aldım bu arada, hepsini söylemeyi unuttum. Amazon'da yine bir indirim vardı. İndirime denk geliyordu ve o yüzden çok uygun fiyata geldi. on beş kitabı yanlış hatırlamıyorsam yüz otuz küsür liraya almıştım. Ve kalınlar yani, bu mesela altı yüz sayfa falan. Öyle çok çok merak ettiğim ve umarım zorlanmam diye düşündüğüm kitaplardan birisi. Geldik aldığım son kitaba. Yine çok büyük kitaplardan biri olan Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu. Bunu bilmeyen yoktur zaten. Hani her yerde karşımıza çıkıyor. Yine kalın bir kitap. beş yüz altmış sayfa. En önemli Fransız klasiklerinden birisi. O yüzden iki bin yirmi bir okuma listeme ilk başta eklediğim kitaplardan birisiydi Victor Hugo ve e, onun büyük klasikleri. E, Sabırsızlanıyorum yine bunu okumak için. Okur okumaz da size fikirlerimi paylaşacağım. E, Beğendiysem ya da beğenmediysem. Evet, videom buraya kadardı. Üçüncü çekişim gerçekten ve umarım bu sefer güzel olmuştur, izlenebilecek seviyede olmuştur. Ee, videoda, videoyla alakalı beğenmediğiniz yerleri aşağı yazarsanız çok sevinirim. Hem kendimi geliştirmek amacıyla hem daha iyi size içerik üretebilmek amacıyla. Beğendiyseniz de beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beğendiyseniz kitapları ya da okuduysanız, hangisini okumadıysanız, okumak istedikleriniz varsa aşağıya yorum olarak yazarsanız da çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.